Evet sevgili Aslan Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Aslan Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet Aslan Burcu, yani çok büyük bir fedakarlık yapmışsın. doksan veya doksan bir diye bir rakam, belki de bir dakika üç yüz doksan da olabilir bu. Ee, böyle bir borç yüküm üç yüz doksan bin de olabilir. Üstlenmişsin bunu ve eritmeye mi çalışıyorsun? Sıkıntılı, yani bununla alakalı sıkıntılı bir sürecin olmuş. Hani bu rakamı ben nasıl öderim, ne yapabilirim şeklinde e, çabaların olmuş açıkçası. Bayağı bir uğraşmışsın. E, biraz da tıkalı, yani uğraşmışsın uğraşmışsın, bu hani kanallar tıkalı, ne bileyim birkaç üç ayrı yere başvurmuşsun, istediğin bakiye gelmemiş gözüküyor. Belki bir akrabandan istedin, o da vermemiş gözüküyor yol ötesinde. Ee, ama e, yakın bir, evet bak burada şimdi rakam daha da netleşti. üç yüz seksen beş bin yazıyor. Aynen. üç yüz seksen beş bin gibi bir e, borç yükünden sonra, ama şöyle söyleyeyim, e, hemen arkanı dönüyorsun ve önün aydınlık. Çünkü e, iş sahan açık. Yani e, karşında kocaman bir bembeyaz at var ve bu atı seviyorsun. At Murat'tır. E, nasıl anlatayım? Dört ayrı iş seçeneği önüne seriliyor. Arkandaki o rakam yani unutulacak bile. Hani ya ben bunu ödediğimi bile anlamadım falan diyeceksin ilerleyen süreçlerde. Çünkü toparlayacağın rakam sekiz yüz bin. Bak, borç yükü üç yüz seksen beş bin, toparlayacağın rakam sekiz yüz bin. Hani hiçbir burçta bak bu zamana kadar, yani on iki burcu şu anda tamamlamak üzereyim. Ee, on birinci burçsun baktığım şu anda. İlk defa bu kadar net bir falla karşılaştım. Hep bana soruyorlar, borcum bitecek mi, ev alacak mıyım bilmem. Yani ben ilk defa şu anda Aslan Burcu'nda net bir cevap. Çok mu niyetlendi aslanlar acaba? Yani hani bu kadar net frekansa nasıl girmeyi başardınız? Soruyorum. <laughs> Yani çünkü bana defalarca tüm burçlarda, yani benim borc işte e, bilebilecek misin, ne kadar rakam gelecek, defalarca işte hangi zamanda soruyorlar. İnanın ne bu kadar net hiçbir tanesinde cevap ben alamadım açıkçası. Yoktu cevap yani.
Ama ilk defa e, sizde bu kadar net rakam, cevaplar şakır şakır geliyor. Bence bunu sevinin, kutlayın, ne diyeyim. Bu hafta itibariyle bunlar. Bir de karşı hanelerde bakın. E, yüzünüzü karşı hanelere çevirmiş vaziyettesiniz. E, karşı hane dediğim yerler ya e, evli olan aslan burçları için ya kendi e, tarafınız ya da eşinizin tarafı. Oralarda e, bayağı bir karışık işler var. Yani koşturulması gereken süreçler geliyor. Ama siz hani bunu severek koşturacaksınız, severek yapacaksınız. Biraz enerjinizi toplamanız lazım. Çünkü hem iş konuları hem bu bakiyelerin kapatılması hem de sizden e, istenen, talep edilen e, yani fiziksel anlamda yardımlar, atıyorum yaşlı anneniz arar, beni hastaneye götürün der, bir şey bir şey. Yani bununla ilgili e, şu an itibariyle kendinize güzel bir bakım yapmanız lazım. Çünkü e, çok yoğun bir koşturma süreci sizi bekliyor. Bir de hanenize çöreklenmiş yarasa gibi bir şey. Yani kan, yarasa nedir? Kan emici. Ee, yeter artık diyorsunuz ya. Yani besledim besledim. Yani baktım baktım bu kanımı emiyor yani. Yani diyorsunuz. Yeter yani, bu kimdir nedir? Ee, kayınvalideniz olur, kayınpederiniz olur, bilemiyorum. Ama çöreklenmiş böyle. Yani tamam burası benim yerim, hop emiyor, kan emiyor. Yani böyle bir böyle bir şekil çok ilginç geldi bana da. Evet, bekar olan bayan aslan burcu. Yeter diyorsun. Hiç kimseye sormadan, yani ben artık hani özgürlüğümü ilan ediyorum. Tamam, yuvamı da kendim kurarım, işimi de kendim yaparım gibi bir tavırla e, adımını atıyorsun. Böyle bir karakterin var. Zaten hani senin bu karakterini bildikleri için müdahale de etmiyor insanlar. Çünkü e, hani iyi karar alacağını biliyorlar ve sana güveniyorlar bu konuda.
Ama sende de bu hani evden ayrılma süreci içerisinde hane içinde rakamlar dönecek. Hep Aslan Burcu'nda bak. Bekar olan Aslan Burcu'nda da gene aynı rakam dönüyor. üç yüz elli, üç yüz bin falan gibi. Yani mesela atıyorum sen evleneceksindir, e, bayansındır. O an için ne bileyim işte gelinlik masrafı bilmem ne. Belki bir tacı, belki bir şeysi, e, dua mı artık neyse, kına malzemeleri bilemeyeceğim. Yani rakam hep böyle üç yüz, üç yüz seksen beş bin böyle bir rakam dönüyor burada. İş beklentisi içerisinde olan aslan burçları, dediğim gibi dört ayrı kapıdan size e, iş var. Ama e, şehir dışında var, onu da söyleyeyim. Yani iki tanesi şehir dışında, üç tanesi şehir, pardon dört tanesi şehir içinde, kalan iki tanesi şehir dışında. Hani biri birinden farklı değil biliyor musunuz? Hani diyemiyorum ki bunun geliri daha fazla, bunu tercih et veya bir şey. Aynı. Yani bu kadar mı eşit olur bir şey? Hani orada da aynı işi yapacağız. Yani bu, bu iş yerlerinin hepsinde aynı işi yapı, yapıyor gözüküyorsunuz. Bu yani. Hane içerisindeki bir karanlık konu halledildikten sonra sevinen bir erkek aslan burcu var. Karanlık konu derken belirsizlik bu. Yani e, çözümsüz bir konu varmış bakın. Çözümü yok. Ama e, çözüm oluşmaya başlamış. Bu yüzden gülüyorsunuz. Yani ya diyorsunuz, beklemiyordum ama hani çözüme de gidiyor galiba. Yani bunun sevincini yaşamaya başlıyorsunuz bu hafta itibariyle. T harfli, T harfi çok çıkıyor bakın sevgili aslan burçları. Yoldan gelen T harfli koşturarak gelen bir kişi var. Aman çekilin kenara ben geldim, böyle koşturarak atıyor kendini sizin hanenize. Kim bu T harfli? üç vadeye kadar bakın. üç gün mü? Ee, umarım üç gündür. üç hafta veya üç ay demek istemiyorum açıkçası. Böyle bir süreç. Evet sevgili aslan burçları, şimdi şöyle bir tabağımıza bakalım. Evet, bir sözleşme imzalayan bir aslan burcu var burada. Bir iş akdi, iş sözleşmesi. Ee, karşınızdaki insan kilolu, yaşlı, masanın başında kız, kızım veya oğlum işte şu kağıdı da, şunu da, şunu da siz de karşısında şık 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 imzaları, iş akdi başlıyor. Çalışmaya başlıyorsunuz. Bekar olan bayan aslan burcu veya erkek aslan burcu için de geçerli bu. Yani Ni, kısmetiniz o kadar fazla ki. Size şöyle söyleyeyim. Beş ayrı yüzük, bayan olan Aslan Burcu'na söylüyorum. Beş ayrı yüzük veya evlilik teklifi. Yani bir anda açılacak bakın. Şu an belki biriyle konuşuyorsunuz, tamam. O teklif ettiği an beş kişi birden daha teklif ediyor. Aynı ana denk geliyor bakın. Yani Aslan Burcu'nun kısmeti çok açık. Bir de evli olan e, Aslan Burçları, karı koca el ele vermişsiniz. Küçük bir bebeğiniz var. Mama sandalyesinde sanki ama e, yani bu çocuk çok sinirli, <laughs> sinirli gözüküyor burada. Ne verseniz yemiyor, kafanıza atıyor. Yani artık fenalık geçiriyorsunuz. Hatta e, bayan olan e, normal gözüküyor. Erkek olan çocuk yemediği için stresten yiye yiye kilo almış vaziyette baba. Bakın. Yani bu çocuğun karakteri böyle. Yani zorlamayın çünkü e, geçmiş soydan bir kişiye çekmiş vaziyette o. Öyleymiş o. Ya sizin tarafınızdan ya eşinizin tarafından. Aksi. Yani onun yapısı, karakteri bu. Kaç yaşına gelirse gelsin aksi, aksi bir çocuk öyle. Ama şansı çok açık. Ee, kafasında bakın şapkası var. Yani e, ileride üst e, makam mercilere de gelecek falan filan. Belki de bu nobranlığı sayesinde, yani onu da söyleyeyim. Şimdi hani e, belki yönetici olacak bilemezsiniz. Yani bir okul müdürü olabilir, şey olabilir. Karakteri öyle onun. Yani onu artık öyle kabul edin. O canı isterse, yani onu bekliyor. Hani siz onu rahat bıraktığınızda zaten canı istediğinde o bunu istiyorum mam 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 deyip yiyecek gibi. Yani bunu da niye <laughs> gördüm falda bilmiyorum. Yani bu böyle bir olay gördüm burada. Çok çünkü belirgin. Bundan muzdarip bir anne baba var burada. Belki siz hani anneannesiniz, babaannesiniz, çocuğunuz bu durumda bilemiyorum. Hani anne baba olmuşlardır yeni, böyle bir şey yaşıyorlardır. Burada görüyorum, onu da bilemem. Evet, bir hamilelik yaşayan Bayan Aslan Burcu denilmiş ki hiç hareket etme, ters duruyor veya düşebilir mi? Yani böyle bir hamilelik dönemi söylenmiş. Sen de o şekilde riayet ediyorsun. Hani pek hareket etmemeye çalışıyorsun. Hamileliği bu şekilde geçirmeye çalışıyorsun.
Eşin de bu konuda sana inanılmaz destek oluyor ama bazen çok sinirli ve e, hani sen unutuyor gibi oluyorsun. Çok sert çıkıyor yani. O konuda şikayetçisin. Ha, bu kadar sert konuşmana gerek yok diyorsun. C ve T harfleri var. Ee, şöyle söyleyeyim, sorun çıkmıyor. Yani sıkıntı olmayacak. Emniyetli bir şekilde doğumunu gerçekleştireceksin. Ee, ve bu doğum, yani şu anda mesleğin var mı bilmiyorum ama meslek sahibi gözüküyorsun. Kafanda çünkü şapka var. Yani resmi bir görevin olacak. Belki doğum yaptıktan sonra, eğer şu an çalışmıyorsan, ya da doğum iznine ayrıldın, bir mesleğin var, o da olabilir, bilemedim. Evet, bekar olan e, aslan burçları tepe bir yerde karşılıklı e, bir araya geliyorsunuz. Romantik anlar. Çok güzel zamanlar geçiriyorsunuz ama ya siz bunu dijital bir ortamda paylaşıyorsunuz, ne artık bilmiyorum. İki kişinin daha haberi oluyor. Hatta üç kişinin. Ee, o üç kişiden bir tanesi tabletten öğreniyor. Belki şeye bakıyor, dijital platformlardan bir tane, yani e, hani gidip de o gittiğiniz o alanı lütfen çekip de hani yayınlayıp da e, aa ben sevdiğimle buradayım gibi bir şey yapıyorsunuz herhalde. Ama siz böyle yaptığınız için e, üç kişinin haberi oluyor bakın. Ve deli gibi sizi takip etmeye başlıyorlar bundan sonraki süreçte. İlgileniyorlar. Yani ilgi düzeylerini arttırıyorlar, öyle söyleyeyim. Hanenize çok neşeli bir kişi gelecek sevgili aslan burçları. Aman yani elinizde artık içecekleriniz, kola mı, fusti mi neyse artık şeyleriniz, çaylarınız, şeyleriniz, kahkahalar, sevinçler, bir ortamlar, bir doğum günü kutlaması mı var? Hanenin içinde bir kutlama var bakın. Hatta dans ediyorsunuz. Belki karı koca dans ediyorsunuz, kutlamalar yapıyorsunuz. Çok güzel bir ortam gözüküyor burada. Sevinçli, mutlu ortamlar. Ama burada e, dediğim gibi çok sürpriz bir yüzük takma da olabilir. Çünkü burada iki yüzük var bakın. Çok net yani. Baş harfi A olan Aslan Burcu e, çok kısa bir süre içerisinde gelinliklerinle bak evin içerisinden çıkıyorsun. Hatta sana çok düşkün bir baban var, hüngür hüngür ağlıyor. Ay kızım gelin gidiyor diye. Böyle bir de yani dokunaklı bir sahne yaşanıyor, onu da söyleyeyim. Evet sevgili aslan burçları.
Haftalık kahve falı yorumunuz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen diyorum. Hoşça kalın.